Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gözleme nasıl yapılır? Bu videoda onun tarifini sizlere paylaşacağım. Yarım kilo unu yoğurma kabına alıyoruz. 1 çay kaşığı tuz ekleyerek karıştırıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. 1 çay bardağı süt ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Sütle yoğurduğumuzda hem hamurun açılması kolay olur hem de piştikten sonra gözlemeler yumuşak ve gevrek oluyor. Hamur sert olursa biraz su ilave edebilirsiniz. Hamurun üzerini bir streç filmle kapatarak bir yarım saat dinlendirelim. Dinlenen hamurun açılması daha kolay olur. Bu şekilde 4 adet patatesi rendeleyelim. İsterseniz bir adet soğanı da rendeleyip ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber. Son olarak 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz ve iyicene karıştırıyoruz. Dinlenen hamurumuzu 6 eşit parçaya bölüyoruz. Sonrasında tezgahı unlayarak hamurlardan ilkini oklava yardımıyla açıyoruz. Açtığımız hamurun yarısına iç harcımızı bu şekilde dağıtalım. Bir kenarından tutarak kapatıyoruz. Kenarlarını bu şekilde kapatalım ki gözlemelerin pişmesi daha kolay olsun. Genişçe bir tavayı ocağa alarak gözlemelerimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Gözlememiz servise hazır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.